Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinize teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için, izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için, yorumlarınız için hepinizden teşekkür ediyorum candan gönülden. Bunun devamını görmek istiyorsun YouTube'da Falcı Anne'de bir kahve içtik. Gene niyet tuttuk sizin için. Bakalım Allah'ın izniyle ne çıkacak. Bugün Eylül'ün 28'i ve çarşamba günü. Allah'ın izniyle sizin için yorumlayacağım. Size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın canım. Ben hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Şimdi hemen bakıyoruz. Size fincanınızı gösterelim. Ne çıkacak siz de bakacaksınız. Biri diyor ki çok anlatacak şeylerim var ya ama öğrenmeye hazır mısın sana söyleyeyim. Çünkü benden duy, başkasından duyma. Başkasından duyduğunu ona göre planlarınızı ona göre yapsın. Sizin üstünüze gelmiş bir kişi. Siz de böyle kendinizi Z harfi olan bir soy isminden ya isminde sizi çok büyük bir hayat kırıklığına uğratmış. Bunun yaptıklarını sanki unutamamışsınız. Unutamıyorsun gibi bu neyse artık. Arkadaşlar iki tane yılan yan yana, sanki bu iki yılanlar ikiz gibidir. Yani birbirinin sözünü dinliyor her zaman. Yani önünüzden. Bir kişiden uzak durmaya çalışıyorsun bunlardan. Yani bu yılanlardan. Bunlar sizin maddi manevi her şeyinizi eline almak isteyen iki kişidir. Ama kendinizi geride tutmayı da biliyorsun. Şimdi bir erkek bir bayan sanki böyle bir ortak bir iş yaparsınız. Bir evrak olabilir, bir evrak elinizdedir. Bu işler başarılıyla Allah'ın izniyle olacak. Buradan çalışanlar da olur. 8-10 kişi yani çalışacak, yeni bir iş yeri açıyordun, ilerleyecek büyük bir iştir canım. Ve çok iyi de gelecek size. Geçmişi unutuyorsun, geleceği bakıyorsun. O acı artık içinizden sanki unutmuşsun.
Yeni kendine bir aşk bulursun. Yeni bir kişiyle tanıyacaksın. Sanki diyor ki o ne yaparsan beni ilgilendirmiyor. Bir üşüme, bir titreme, bir kişi hastadır, iki üzgündür. Sanki böyle bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Grip olabilir. Ama 4-5 gün ancak. 3 gün böyle belki ağır geçer. Ondan sonra iyi olacaksınız. <clears throat> Sanki bir köpek alıyorsun ya da emanettir size teslim ya da sizinki olabilir. Böyle bir bahçe zincir bağlıyorsunuz. Sanki bahçede bağlıp duruyor. Güzel bir insan size gelecek. Bir masa çıkmış. Çok güzel bir masadır. Ve bu masanın üstünden hepiniz toplanacak. Siz gerçekten çok hislerine aşırı derece kuvvetli. Bu hisleriniz her şeyi belli oluyor. Gözünüz kapalı iken de böyle aradığın bir kişi de sanki ulaşamıyorsun. Ya telefonunu kapatıyor ya da ama dilinle gene sizi kandırabiliyor bir kişi. Gene sizi dilinle yalan şeyleri konuşuyor. Sakladığın şeyleri gene inkar ediyor. Hala dürüst de olduğunu düşünüyordun. Halbuki dürüst de değil. Çok verimli olduğu için işinizde bir kişi sanki ayağını kaydırmaya çalışıyor bir kişi. Sizi sanki bir kişi buradan uzaklaştırmaya çalışıyor. Ama direncinle kalacaksınız. İlle mücadelenizi devam edebileceksin. İlle bir iş bulana kadar. Yani bir yol var ama hep erteliyorsun. Diyorsun bugün değil, yarın değil. 4-5 saatlik bir yoldur. Ya bu hafta değil, gelecek hafta, o bir hafta, o bir hafta böyle düşünüyorsun sürekli. Mecburiyetten görüşecek bir kişi var. Yani aile dostu ya akraba ya tanı. Ama istemiyorsun da bu aileyle gene de konuşuyorsun. Fikir ulak değil ama mecbur konuşuyorsun ve mecburlar bunu yapıyorsun. Hanenizde bir şey eşinizden beklerken o sizi sanki bu erkek izleyicilerim diyorum. Ve kariyer yönünden bir iş fikrinde Para üstüne para kazanacaksınız sanki işinden. Evde çalışacak bir bayandır yani. Evinden çalışıyor ya da bu olaydan siz de çok gurur duyarsınız eşinizden. Biraz rahatlık olacak sizde ve maddi manevi bir rahatlayacaksınız. Sanki evinizde bir koltuklar alıyorsunuz ya da bir koltuk getiriyorsunuz. Ama hangisi ise getiriyorsunuz. Ya alıyorsunuz da ya da ikinci elde olabilir. Bir kişi çok size böyle sırdaşlık yapan biri var. Sıkı fıkısını şimdilikten sık görüşmeler ve her şeyinizi birbirinizden anlatan, şimdi sıkı fıkısınız, su sızmıyor aranızda. Bu kişi size huzur veriyor ve rahatlatıyor sizi gerçekten. Bu evli bir kişidir yani. Gayet rahat oluyor. Bir para ihtiyacınız var. Erkekler için geçerli. Sizin yaptığınız bir ticaret için bu para geldiği zaman bir sanki kamyon evinize gelecek. Bu para geldikten sonra bu 15 gün içinde bir parasızlıktan dolayı kıvranıyorsunuz. Nedir? Sanki hiç krediniz de var, ödüyorsunuz. Taksitleriniz de var ama gene de hala bir kişi çok güzel bir eve yerleşecek size. Bir erkek size buluyor, bir erkek size ilerletiyor, size yardım edecek. Ya da diyecek bu evi aldım ya da bu evi yerleştim gibi bir durum. Siz de beğeniyor, biliyorsunuz siz beğeneceksiniz. Huyunuzu suyunuzu bilen bir erkektir bu kimse. <clears throat> Öyle sizi gizleyen bir erkek var ki sizi yere göğe sığdıramıyor bu erkek. İlk defa böyle bir aşka rast gelmişsin. Ne bir kötü sözünü duymuşsunuz, ne de bir dediğiniz iki olmuyor. Bunun sonu gelecek diye düşünüyorsunuz acaba. Böyle düşünüyor. Ve el üstünden tutuyor bu kişi. Bu olay sanki maddiyattan bitecek gibi. İşini düzeltebilirsiniz sanki. Çok fazla masrafı var bu erkeğin.
Ve bu gururludur bu kişi. Sanki param olmazsan benim senin yanında ne işim var? Ben sizin yanınızdan gelemem, giderim. Çünkü ben fazla kazanamıyorum. Gururlu ve çok iyi ruhlu bir kişidir. Diyor ki bir kişi belki bu yüzden belki soğukluk aranıza giriyor çünkü sizden uzaktır ve uzak duruyor. Ama bu uzak duran kişi de ve üstünüzden titriyor bir kişi. Bir uzun saçlı bir bayan var ve uzun ve siyah saçlı sizlerle birlikte sizi sevenler bir kişi biraz daha olumlu, biraz daha akıllı davranacak ikiniz birlikte. Sanki birisini yakanı böyle diyorsun, aman Allah'ım bu benden uzak olsun, Allah'a yakın olsun. Sanki köy gibi bir yerden yaşıyorsunuz. Artık bu tarla işinden artık bağ bahçe var. Sürekli yaş kız çalışıyorsun. Sanki artık istemiyorsun. İstiyorsun uzaklaşmayı oraya istemiyorsun artık. Diyorsun yeter ben ne yapayım istemem. Bir görüyorsunuz bir parlak bir yıldız başınızda var canım. Parlak bir müjdeniz olacak ve birinizden sanki hanede ondan uzaklaştırmak istiyorsunuz. Diyorsunuz düzenim yok, yerim yok, yurdum yok. Böyle misafir şekli de istemiyorum. Kendim hayatımı kurmak istiyorum. Kendim ayaklarımın üstünden kurmak, kalmak istiyorum. Uzaklaşmak istiyorsun. Bir de ufak bir tedavi geçireceksiniz. Sanki böyle bir gideceksiniz, bir tedavi olacaksınız. Ama nereden bir tedaviye ihtiyacınız var? Konuşuyorsun, konuşuyorsunuz, bir sonuç yok. Bir erkek, bir eş de olabilir, sevgili de olabilir. Ayrılmak kuralı var da ama hala bir şey olmamış. İkinizin de fikri ayrı yani. Aranızda bir mesafe var. Bir aranız soğukluk girmiş ve sımak gibi sanki yer kalmış. Ortak bir karar alacaksınız. O da diyecek, siz de diyeceksiniz birbirinize sanki böyle bir olumlu. Bir uzaktan bir erkek var bu. Çok destekliyorsun, çok seviyorsun da bazı şeyler de ciddiyette değil. Yani ciddi hale düşünmüyor bu kişi.
<clears throat> Bir hediye bir şey birisine götürüyorsun. Onun hazırlamaya çalışıyorsunuz ve biriktirmeye çalışıyorsunuz. Sanki el işidir, böyle bir şeydir. Böyle elinizin emeği, göz nuru hediye buna götürüyorsun ve onu göndereceksin ona. Sizden gerçekten en kıymetli bir erkek sizin kıymetli bir şeyini götürmüş. Siz de hakkınızı helal etmiyorsunuz bu kişiye. Yıllardır sanki bu öyle bir sırtından vurmuş ki hayatından unutamıyorsun. Ama arabanızı götürdü, paranızı götürdü, neyinizi götürdü. Öyle biri canım. Sanki. Eli durmayan bir bayan var. Sürekli her şeye yardım etmeye, gördün ne olsun yardım etmeye ve her yerden sanki böyle her yerden yetişiyor, herkese yardım ediyor. Sanki böyle iyi ruhlu, ufak tefek de olsun yardım eden bir bayan var bu ki. Maşallah bolluk bereket her zaman var, her zaman da olacak. Verdikçe geliyor, verdikçe geliyor. Rabbim yardım ediyor. Çünkü demiş bir ver ben sana iki vereyim. Bir eşiniz bir kişiyi seviyor. Bu erkek 70 yaşında ama bir kişiyi seviyor. Bu eşinizdir yani. Siz onun bir mesajını yakalayacaksınız. Ama bu kişi sanki eşi görmüyor, bilmiyor. Bu sanki yeni heyecan, yani genç bayan daha başkasına sanki çiçek götürüyor ya da hediye veriyor ya da kendisi de yaşlı. Siz de oturup oturup ağlıyorsunuz. Görmemezlikten geliyorsunuz. Sanki başkaları yani bunları yakalıyor ve bunları görüyor, biliyor ne olduğunu da gene sesini etmiyor ve sessiz kalıyor. Bir kocaman bir sepet elinizde var, bir şey dolduruyorsunuz. Artık bir çalışmanız var, bunu dolduruyorsun bu. Bir ay çalışmanız olacak. Her böyle bir şeyler doldurmaya çalışıyorsun ve dolduruyorsun bu neyse.
İki tane dileğiniz var içinizden geçirdiğini bir erkeğedir bu dilek. Birisi 3 ay sonra, biri de 6 ay sonra böyle çok mücadele etmiş. Parayla, işler, bir gelecekle alakalıyla 6 ay içinde ve hayatı değişecek Allah'ın izniyle. Bir sevginize karşı bir şey istiyorsunuz karşı kişiden. Karşı kişiden de hareket yok, tık yok. Sürekli sen kızıyorsun, üstüne de gidiyorsun. Orada diyor sebeplerim var, para yok ya geçici, para elime gelmiyor, durumum kısıtlı, durumum yoktur, ben bir şey kazanamıyorum, sen bilmiyorsun. Onun beyninden neler neler çekiyor. O yüzden dolayı sizi üzmemek için belki size söyleyemiyor. Diyor ki bu benim yüzüme verecek korktuğu nokta var. Yani sanki ben buna söylersem bu bana her gün yüzüme verecek, diyecek durumun yok. Bir kişiyi boşanmayı gerçekleşmemiş, üç kişiyle birlikte gitmişsin. Artık ailenizde bırakmıyoruz. Kesinlikle diyor olmaz. Ailenizin yanına gittiği zaman geri dönme olmaz, kesinlikle bitti. Yani artık neyse artık dönmeyeceksin bu kişiye. Bu kişi sizinle aranız bitti. İlle boşanacaksın, başka bir şey yok. Bu nedir? Artık kafasına koymuş. Yani istemiyor sizinle olmayı. Sizden çok büyük bir hata düşünüyorsun. Ama eşiniz istiyor sizin gelip sizi istemeyi istiyor. Yani seni geri götürmek istiyor da ama babangiller de bırakmıyor diyor. Kesinlikle gitmeyeceksin. Sen bir derede iki karada kalıyorsun. Sanki diyorsun ki babamgiller diyor gidersen bitti. O da diyor yok ben kıvranıyor, ben kocama gitmek istiyorsunuz. Gidiyorum. Onlar da diyor ya kocan ya biz. Bu ilişkiyi bitireceksin ailen yani. Üç kişi, dördüncü kişi de katılıyor. Bir gemiye binip bir yere gidiyorsunuz, görüyorsun. Bu 15 gün içinden bir gemiye binip bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Artık nereye gideceksin? İşin ne var, neyin ne? Bir yere kazacaksınız, bir elinizden bir kuyu kazıyorsunuz, ya bir şey dikersiniz, ya bir şey yapıyorsunuz. Bir kazma elinizdedir. Bir şeyler, bir yeri kazıyorsunuz. Ama neyi kazıyorsun? Bir şeyler kazıyorsunuz.
Çenesi uzun bir erkektir. Hala bu yüzü sizde. Bitmiş bir sevgi, aşk bitmiş de uzun burunludur da. Kalın kaşlı, saçları da gür. Hala gözünün önünden her şeyi gitmiş de hala unutamıyorsun. Hala aklının ucundan bu kişi geçiyor. Çok pişman olan bir bayan var. Kısa saçlı bir bayandı. Bu kişi işinin kıymetini bilmemiş ve şu pişmanlıktan başka bir şey demiyor. Yani size söyleyeyim, çok pişmandır bu. Ama iş işten geçmiş, bazı şeyler istemeyerek de oluyor. Allah'ın izniyle aşk hayatınızdan, evliliğinizden çok böyle şanslı olursunuz. Terazi burcunuz var. Bir dediğiniz iki olmayacak ve bu kişi de yufka yürekli bir kişidir yani. Bu kişi iyi. Bir heyecanla koşa koşa bir yere gideceksin. Bulduğunuzu bulacaksınız bu kişiyle. Heyecanla birlikte gidiyorsunuz ama bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi tabağınızı da yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar ve bakalım sizin tabağınızda ne çıkıyor. Göz aydınlığınız var. Bir de gözyaşın yanaklarından durmuş arkadaşlar. <clears throat> Bir kişidir sanki çocuklarının maaşını sanki bir erkeğe yediriyor. Erkek de bütün evini besletiyor o kadının sırtından. Bu bayan da ya o eşi görünmüyor ya eşi vefat etmiş, ortalıkta yok ya da boşanmış. Bu kişi de vermediği zaman diyor ki ben gideceğim, onu terk edip konuşmuyor, gidiyor terk ediyor. Yani bu da çekip düzen kendine versen geliyorsun gelmiyorsun yani desin canın cehenneme, ama çok seviyor mecbur o yetimlerin rızkını ona yediriyor, bir erkeğe yediriyor. Bir de erkek ikide bir kıçına tekme vuruyor. Bu da biraz kendinizi kontrol edin bayanlar. Sizin için söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. İsteyen kişiler de abone olabilir ve ücretsizdir biliyorsun abonelik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.